Hadi canım. Zenginlik be.
Birer birer kayıp giderdi her bir sevilen. Yenisi gelmez eline geçmez hele ki değeri hiç bilinmeyen. Yürekte varsa sevgiden de ötesi. Sen ağlasan da boş, ışıkta yaksan nafile. Odan karanlık hep loş. Hayatın emri hep koş. Bayağı bir bekledim boş. Yaşantım sanki bir savaş ve hoş da bazen. Ateş kesildiğinde ve de sular durulduğunda. Yoksa hep gülerdi insan, hep kalırdı masum.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum.
Abim bana inanmıyor olabilir. Ama ben artık başımın çaresine kendim bakacağım.
Umudum ölmeden hatırlamak.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.